Orhan'ın son anda yakalanması baba ve oğul için büyük bir yıkım yaratırken çok üzgün ve öfkeli olan Ferit bunu yaptığı için Seyran'a isyan eder. Yaşananları öğrenen Halis Ağa ise hiç olmadığı kadar sert konuşarak Orhan'a sorumsuzluğunun bedelini ödemesi gerektiğini söyler. Serter'in gelişiyle paniğe kapılan Pelin annesinin ısrarlı sorularını geçiştirse de köşeye sıkışmış hisseder. Babasını hapishaneden kurtarmak için çare arayan Ferit, Kazım Ağa'dan şikayetini geri alması için yalvarır. Ayaklarına kadar kapanır. Bu durumu gören Kazım Ağa daha fazla dayanamayarak Ferit'in durumuna, Seyran'ın da Ferit'e yardımıyla şikayetinden geri çekilecektir. Orhan hapisten çıkacaktır. Olayların geldiği noktadan mutsuz olan ve Ferit'in içinde olduğu duruma üzülen Seyran, şikayetini geri çekmesi karşılığında Kazım Ağa'nın şart koşmalarını hepsini kabul eder. Çocuğun kendisinden olduğunu düşünen Serter ise doğru düşünüyordur. Çünkü çocuk Serter'dendir. Ferit ve Seyran her şeyi değiştirebilecek bu gelişmeyi öğrenmenin şokunu yaşarlar ve en sonunda Ferit ve Seyran Pelin'e isyan eder ve tekrar ilerleyen bölümlerde beraber olacaklardır.